Şimdi bu anlatacağımız şey sadece 36 tane hükümdarın peş peşe sıralandığı bir liste değil, sakın öyle düşünmeyin. Hayır, hayır. Bu küçücük bir Anadolu beyliğinden çıkıp 3 kıtaya yayılan dev bir imparatorluğa dönüşen tek bir ailenin tam 600 yıllık akıl almaz destanı. Peki ama nasıl oldu da tek bir soy tam 6 asır boyunca dünya tarihinin akışını bu kadar derinden etkiledi? Hadi gelin bu destansı hikayeye birlikte dalalım. Dile kolay, 600 yılı aşkın bir süre. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Hanedanlığın ne kadar uzun soluklu olduğunu tek bir bakışta gösteriyor, değil mi? Her şey 1299'da atılan o küçücük tohumla başladı. Sonra 1453'te bir çağ kapatıp yepyeni birini açtılar. 16. yüzyılda o mutlak zirveyi gördüler ve en sonunda 1922'de tarihin sahnesinden çekildiler. Aslında bu dört tarih var ya, koskoca bir imparatorluğun doğumunu, yükselişini ve sonunu tek başına özetliyor. Her büyük hikayenin bir başlangıcı var, değil mi? İşte Osmanlılarınki de Anadolu'nun o dönemki karmaşık, biraz da çalkantılı siyasi haritasında küçücük bir beylik olarak başlıyor. Ve işte o beyliğe sadece adını değil, aynı zamanda ruhunu ve vizyonunu veren liderle, yani Osman Gazi ile tanışma vaktimiz geldi. Peki, Osman Gazi'yi diğerlerinden farklı kılan neydi? Onu özel yapan neydi? Aslında şu sözler onun karakterini çok güzel özetliyor. Dürüsttü, tedbirliydi, cesurdu, cömertti ve hepsinden önemlisi adaletliydi. Yalnız bu kuru bir övgüden ibaret değil, hayır. Bu resmen bir liderlik felsefesi. Hatta cömertliği hakkında öyle şeyler anlatılır ki, mesela üzerindeki giysiyi bir isime beğendi, anında çıkarıp hediye edermiş. İşte bu adalet ve cömertlik, etrafındaki diğer beylikler bir bir dağılırken ona inanılmaz sadık bir halk ve sarsılmaz bir temel kazandırdı.
Tabii hızlı büyüme her zaman büyük riskleri de beraberinde getirir. Ve genç Osmanlı Devleti de bu acı gerçeği çok ama çok sert bir şekilde öğrenecekti. Hanedanı neredeyse tarihin tozlu sayfalarına gömecek korkunç bir felaket kapıdaydı. Bu onların adeta ölümle ilk randevusuydu.
Şimdi bir düşünün. Bir yanda Balkanlardan Anadolu'ya fırtına gibi esen, o hızıyla Yıldırım lakabını almış Sultan Bayezid var. Diğer yandaysa 1402'deki o meşhur Ankara Savaşı'nda Timur'a esir düşmüş, yıkılmış bir lider. Bakın, bu sadece bir askeri yenilgi değildi. Hayır, çok daha fazlasıydı. Bu, imparatorluğun tam kalbine saplanmış bir hançer gibiydi ve devleti 10 yıldan uzun sürecek bir kaosa, bir bilinmezliğe sürükledi.
İmparatorluk bir anda başsız kalmıştı. Düşünsenize, Bayezid'in dört oğlu babalarının mirasını paylaşmak yerine o mirası ele geçirmek için birbirlerinin boğazına sarıldı. Anadolu'da, Rumeli'de her biri kendi sultanlığını ilan etti. İşte tarihe Fetret Devri olarak geçen o 11 yıllık acımasız kardeş savaşı böyle başladı.
Ama o kardeşlerden biri Mehmet Çelebi inanılmaz bir sabır ve stratejiyle tek tek diğerlerini alt etti ve bu kanlı mücadelenin sonunda ayakta kalan tek isim oldu.
İşte tam da bu yüzden tarihçiler Sultan I. Mehmet'e boşuna devletin ikinci kurucusu demezler. Şöyle bir düşünün, eğer o olmasaydı büyük ihtimalle Osmanlı Hanedanı'nın hikayesi 15. yüzyılın başında bitip gidecekti. Ama o ne yaptı? Adeta küllerinden doğan devleti yeniden bir araya getirmeyi başardı. Bu hanedanın ne kadar inatçı, ne kadar dirençli olduğunun ve kolay kolay pes etmeyeceğinin ilk büyük ispatıydı.
Bu büyük kriz atlatıldıktan sonra tarihin gördüğü en görkemli yükselişlerden biri başladı. Artık imparatorluğun o meşhur altın çağına, onu gerçek bir dünya gücü haline getiren iki dev isme odaklanmanın tam zamanı: Fatih ve Kanuni.
Sadece 20 yaşında bir liderin dünyayı değiştirebildiğini bir hayal edin. İşte 2. Mehmet tam olarak bunu yaptı. Nesiller boyunca hayal edilen ama herkesin imkansız dediği şeyi başardı. 1453'te Konstantinopolis'i fethetti. Ama bu sadece bir şehri almaktan ibaret değildi. Bu tam 1100 yıllık Doğu Roma İmparatorluğu'nun, yani Bizans'ın defterini düren ve Osmanlıları bir anda dünya sahnesinin tam merkezine oturtan devasa bir olaydı.
Ama Fatih'i sadece kılıcıyla, fetihleriyle tanımak ona gerçekten büyük haksızlık olur. Hayır, o aynı zamanda yedi dil konuşan, felsefeyle, bilimle içli dışlı olan gerçek bir Rönesans entelektüeliydi. Onun derdi İstanbul'u sadece bir başkent yapmak değil, aynı zamanda bir bilim ve sanat merkezi haline getirmekti. O yüzden Ali Kuşçu gibi dönemin en parlak beyinlerini sarayına davet etti. Hatta durun, daha ilginci var. İtalya'dan kalkıp meşhur ressam Bellini'yi getirtiyor ve ona kendi portresini yaptırıyor. Bu bile tek başına onun Batı sanatına olan merakını ve ne kadar vizyoner bir lider olduğunu gösteren müthiş bir detay, değil mi?
Bu iki devi karşılaştırmak gerekirse en iyi özet şu olur sanırım. Biri inşa etti, diğeri mükemmelleştirdi. Fatih Sultan Mehmet, devleti alıp bir dünya imparatorluğuna dönüştüren mimardı. Kanuni Sultan Süleyman ise bu muazzam yapının her bir tuğlasını, her bir odasını yasalarla, adaletle, idari sistemlerle donatan, onu mükemmel hale getiren ustaydı. Hatta şöyle ilginç bir not var. Ona Kanuni denmesinin sebebi sürekli yeni yasalar çıkarması falan değil. Asıl sebep Fatih'in kanunları da dahil olmak üzere mevcut bütün yasaları derleyip onlardan zerre taviz vermeden uygulamasıydı.
Kanuni'nin gücünün mutlak zirvesindeyken yazdığı şu dizelere bir kulak verin. Ne kadar derin bir felsefesi olduğunu göreceksiniz. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Yani diyor ki, halk için devletten daha değerli bir şey yoktur ama bu dünyadaki bütün saltanatlar sağlıklı tek bir nefese değmez.
Bu sözler o büyük ünvanının ardındaki insanı, mutlak güce sahipken bile en temel insani değeri yani sağlığı unutmayan o bilge hükümdarı bize hatırlatıyor.
Peki, bir imparatorluk ulaşabileceği en tepe noktaya, o mutlak zirveye ulaştıktan sonra ne olur? İşte bu soru bizi hikayenin o görkemli zirvesinden alıp yepyeni zorluklarla dolu, uzun ve çok daha karmaşık bir döneme doğru taşıyor.
Zirveye ulaştıktan sonra gidilecek tek bir yön vardır derler, aşağı doğru. Ama Osmanlılar için bu, böyle bir anda tepe taklak olmak gibi bir düşüş değildi. Hayır, yüzyıllar süren, sancılı, karmaşık bir dönüşümdü. Artık hikayenin ana kahramanları kılıçlar ve fetihler değil, saray entrikaları, iç reform çabaları ve dışarıdan gelen bitmek bilmeyen baskılar olacak.
Gücün merkezi de yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Artık savaş meydanlarından sarayın o loş koridorlarına doğru kayıyor. Kadınlar saltanatı dediğimiz bu dönemde özellikle de tahta çok genç ya da tecrübesiz padişahlar geçtiğinde Kösem Sultan gibi inanılmaz güçlü valide sultanlar ve hasekiler naip sıfatıyla devleti aslında perde arkasından yönetmeye başladılar. Yani artık imparatorluğun kaderinde onların da çok büyük bir söz hakkı vardı.
Şu rakama bir bakar mısınız? Yaklaşık 20 milyon kilometre kare. Bu ne demek biliyor musunuz? Bugünkü Türkiye'nin neredeyse 25 katı bir alan demek. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Viyana kapılarından Basra Körfezi'ne, Kırım'dan Fas'a uzanan akıl almaz devasa bir coğrafya. İşte bu, Sultan 3. Murat döneminde imparatorluğun ulaştığı en geniş sınırlardı.
Ama şimdi o devasa coğrafyayı bir kenara koyun ve Sultan 3. Mustafa'nın şu hüzünlü dizelerine kulak verin. Yıkılıp dur bu cihan, sanma ki bizde düzele, işimiz kaldı hemen merhameti lemyezele. Yani diyor ki bu dünya yıkılmış, biz de düzeleceğini sanma, işimiz artık Allah'ın merhametine kaldı. Bu sözler sınırlar tarihin en geniş noktasındayken bile devletin içinde bir şeylerin fena halde yolunda gitmediğine dair o derin hissi, o çürümeyi mükemmel bir şekilde anlatıyor.
İşte bu çürüme hissi sadece bir şiirde kalmadı, bir gerçeğe dönüştü. Ve bu tehlikeyi gören 3. Selim ve 2. Mahmut gibi reformcu sultanlar sahneye çıktı. Onlar anladılar ki o asırlık kurumlar artık bu devleti taşıyamıyordu. Avrupa'nın gücü karşısında imparatorluğu ayakta tutabilmek için çok köklü ve evet çoğu zaman kanlı reformlar yapmak zorunda kalacaklardı. İkinci Mahmud'un yaptığı reformlar arasında belki de en radikali, en sarsıcısı 1826'da yaşandı. Bir zamanlar imparatorluğun çelik yumruğu olan Yeniçeri Ocağı artık her türlü yeniliğin önünde duran, sürekli isyan çıkaran bir baş belasına dönüşmüştü. Mahmut anladı ki modern bir ordu kurmanın tek yolu bu ocağı ortadan kaldırmaktı. Ve öyle de yaptı. İşte tarihe Vakayı Hayriye yani hayırlı olay olarak geçen o kanlı ama kaçınılmaz adım böyle atıldı.
Ve şimdi perdenin kapanmasına yaklaşıyoruz, bir devrin sonuna, imparatorluğun son 10 yıllarına ve adeta çökmekte olan bir sahnede rollerini oynamaya çalışan son sultanlara geliyoruz. Hanedanın o son güçlü halkası, Sultan II. Abdülhamit.
Tam 33 yıl boyunca neredeyse imkansız bir görevi üstlendi. Dört bir yandan çatırdamakta olan devasa bir imparatorluğu bir arada tutmak. Bunu yaparken de ikili bir strateji izledi. Bir yandan demiryolları, okullar, hastanelerle devleti modernize etmeye çalıştı. Diğer yandan da çok sıkı bir denetimle ayrılıkçı hareketleri bastırmaya uğraştı. Bu karmaşık liderin ilginç bir kişisel tutkusu da vardı: marangozluk. Hatta o kadar ki devlet zora düştüğünde kendi kişisel servetini kullanmaktan bile çekinmeyen bir vatansever olduğu söylenir.
Ve sonra son inanılmaz bir hızla geldi. 600 yıllık koskoca bir çınar 10 yıldan biraz daha uzun bir sürede devrildi gitti. 1909'da Abdülhamid'in tahttan indirilmesiyle başlayan o süreç, 1914'te imparatorluğu felakete sürükleyen Birinci Dünya Savaşı ile devam etti ve sadece 8 yıl sonra 1922'de tam 6 asırlık saltanat meclisten çıkan tek bir kararla tarihe karıştı.
Ve işte son perde. Karşınızda 36. ve son Osmanlı Sultanı 6. Mehmet Vahdettin. Onun tahta çıkışıyla kurucusu Osman Gazi'nin tam 623 yıl önce başlattığı o inanılmaz hanedan hikayesi de resmen sona ermiş oldu. Koskoca bir devir kapanıyordu. Peki, bütün bunların sonunda insan kendine şu soruyu soruyor. Nasıl oluyor da tek bir ailenin hikayesi, içinde kurucular var, fatihler var, şairler, reformcular var, nasıl oluyor da bütün bunlar bir dünya imparatorluğunun 600 yıllık tarihine dönüşebiliyor? İşte bu soru Osmanlı Hanedanı'nın o akıl almaz yolculuğunu ve geride bıraktığı o devasa ve bir o kadar da karmaşık mirası uzun uzun düşünmemiz için bize bırakılmış en büyük soru belki de.